Karabük'ün Safranbolu ilçesinde, şarampole devrilen cip ağaca çarparak yan durdu. Cip sürücüsü itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla bagaj kapısından yaralı olarak çıkarıldı. Kaza, ilçeye bağlı Yukarı Çiftlik Köyü yolunda meydana geldi. Hüseyin Çelik, idaresindeki 34 plakalı cip, sürücüsünün kontrolünden çıkarak 5 metreden şarampole devrildi. Ağaca çarparak yan duran cipte mahsur kalan Çelik, ihbar üzerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla bagajdan hafif yaralı olarak çıkarıldı. Çelik, ambulansla Safranbolu Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Emniyet kemeri düşüyor galiba.
Bu yukarı çiftlik yolunda bir sıkışma trafik kazası var. Bir arkadaşı çıkarmaya çalışıyoruz arabanın içinden de. Bir ambulans yönlendirir misin?
Üstte emniyet kemeri var. Emniyet kemerini.
Abi sen iyi misin?
Hüseyin abi ya. Benim koyayım Hüseyin abi. Köpek varmış yani köpek.
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Baba, ezilme falan oldu mu?
Yok, hiçbir şey olmadı. Ezilme falan yok. Ben kendim kurtuldum zaten şeyden.
Böyle düştüğün için mi ağrıyor? Ne oldu?
İşte düştüm.
Devrildiğin için mi ağrıyor?
Kendimi kurtarmak için çok zorladım.
He.
Öbür taraftaydım ben. Arabanın öbür tarafındaydım.
Altında altına gelen vardı. Onların Burada dersin.
Baş aşağıydı.